Ayağın diyor ben rocker'ım. Boynundaki diyor ben lady'yim.
Bilmem ne kıskançlık takmış ya, ben senin neyini kıskanayım?
Konuşuyoruz şu anda burada Nihal. Diyorsun ki gelmiş.
Zeynep teyze artık bunu dedirtiyorsun, neyini kıskanayım ya?
Yavaş.
Özden'le ilgili şunu söylemek istiyorum. Özden arka taraftayken burada davrandığı gibi davranma, davranmıyor.
Benim burada tarzım dışında bir daha başka hiçbir şeyimi eleştirmeyeceksin. Bunu tehdit olarak mı ne olarak algılıyorsan algıla.
Ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nihal Candan podyumda. Işıklar gözlerini mi aldı?
Evet.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Bir deri firmasının modelliğini yapmış olayım ben.
Nereye gidiyorum? Deri firmasının modelliğini yapıyorsun.
Evet. E, onunla ilgili bir davete gidiyorum.
Peki. Alayım Yıldız'a. Nazlı Hamarat.
Sana kötü bir haberim var.
Ne?
Yırtılmış.
Neresi?
Arkan.
Ay şaka mısınız?
Gerçekten bak.
Olabilir. Neyse basmışımdır yani. <laughs>
Fazla büyük değil.
Küçücük ama yırtılmış. Görebiliyoruz yani.
Tamam, benlik bir şey değil. Buraya geldiğimde yırtık değildi yani. Yapabileceğim bir şey yok.
Peki. Ee, elbisen bol mu?
Birazcık. <laughs>
Hotluklar var bayağı bir.
Ay yani otuz dört giyiyorum dar diyorsunuz, otuz altı giyiyorum bol diyorsunuz. Ne yapayım ben size artık? Yeni bir numara mı uydurayım otuz beş diye?
Bir ortası.
Önceden hazırladığın bir kıyafet miydi? O yüzden mi tam oturmadı üstüne?
Evet yani.
Zayıfladın diye mi?
Yo aslında bir buçuk hafta önce falan aldım.
Hmm.
Boynunda taş var, ayağında çivi var.
Olabilir.
Ne?
Yani ne? İlle burada taş olunca <laughs> ayağımda da böyle çok klasik bir ayakkabı olması mı gerek?
Olmamış. Ya şimdi ayağın diyor ben rocker'ım. Boynundaki diyor ben lady'yim. Hangisi? Hangisisin? Eteğin de lady'yim diyor.
Maskülenle klasiği birlikte kullanınca seviyorlar.
Üst tarafın diyor rocker'ım diyor.
Belki bunu da severler.
İkisi de ayrı bir tarz, bilmiyorum.
Ayrıca firma e, malzemeleri olsun. <laughs> Tanıtımını yaptığım şeyler. Bu şekilde kullandım.
Neyler? Sürekli bahane, sürekli bahane.
Zeynep.
Ee, bu gotik tarzında hani rock gotik. Yani tül altında böyle bir klasikleşme var. Evet tül olabilir ama o altındaki şey var ya ek deri. Ben onu hiç beğenmedim. Ama elbisenin üst kısmı çok güzel.
Tül olsaydı da bence çok garip olurdu yani. Saçma olurdu.
Ya ben olsam şahsen mesela o tülü komple keserdim.
Mini kullanmak istemedim.
Ama şu üst kısmı güzel. Bir de saçın e, daha kabarık falan bir şey olmalıydı. Ya da sımsıkı at kuyruğu yapabilirdin. Saçını da sevmedim. Saçın daha romantik kalmış bu elbiseye.
Aslında şey içinde kabarttım ama yani. <laughs> İçinde kabarttım ama değil.
Yok yok sen normalde hani daha böyle tarz kabar- kabartıyorsun ya.
Onu çok yaptım bugün, bu hafta diyeyim.
Keşke sıkı at kuyruğu yapsaydın böyle daha tarz.
Neyse elimizde bu vardı gençler.
Bir şey soracağım. Senin daha yıpratamadılar mı? Instagram'dan bayağı yükleniyorlar sana.
<laughs> Hayır. <laughs> Yani yo aslında bazen vaktim ol- olunca okuyorum yorumlarını.
Yıpranmıyor musun? Hiç oralı olmuyor musun? Ha, normalde okumuyorsun.
Yo okumuyordum. Çünkü çok <laughs> yok alışveriş yok buraya geliyoruz falan. Sadece böyle fanlarımı takip ediyorum. İşte attıkları fotoğraflara bakıyorum.
Hmm.
Hani moralim bozulmasın diye okumuyordum. Okumaya başladım bu e, Zeynep ve Melisa'nın fanları falan birleşmiş böyle bir.
Sana karşı.
Haddini bilmeyenler falan başlamış.
Sana karşı.
Evet.
Ee,
Yani çok sorun değil. Sadece e, şey sorun. Mesela buraya geldiğimde okumaya da şöyle başladım aslında. Buraya geldim şey Zeynep Özden'le konuşuyordu. Şey dedi. Hiç kötü yorum almıyorum. İnanır mısınız ya? Yayınlandı bölüm. Hiç kötü yorum almıyorum dedi.
ne güzel.
Bak başladı yine ya.
Ben yani seninle ilgili bana yağıyor mesela.
Ben öyle mi konuştum Özden?
Hayır, sebebi de bir hatırlamıyorum.
Bana da yağıyormuş. İşte ben okumuyordum. Hani vaktim yoktu.
Hmm.
Böyle sadece arada bir teşekkür ediyorum falan.
Hmm.
Ee, öyle deyince bir bakayım dedim. Hani bir kendi yorumlarıma baktım. Cidden hani <laughs> sallamışlar bayağı. Ama çok bir şey yapmadım hani.
Ciddiye almadın.
Küfürleri bile silmekle uğraşmadım ya da bloklamadım.
Hı. Hı.
Kaldı öyle. Sonra bir de dedim Zeynep'e hiç kötü yorum gelmiyor mu? Aa, çünkü hani beni sevmeyen bir sürü insan olabilir ama seven de bir sürü insan var görünüyor şu an.
Hı hı.
Hani doğal olarak onu sevenler bana bu, bunları yazdığına göre beni sevenler de ona yazmıştır diye düşündüm. Böyle deyince Böyle deyince ben girdim Zeynep'in Instagram'ına baktım.
Söz hakkı alabilir miyim?
Harbiden hiç kötü yorum yok. Allah Allah dedim yani. Neden fanlarım sürekli bana D M atıyor da Zeynep'in profiline hiçbir şey yazmıyorlar mı dedim.
Ben de bir seni engelleyeyim Nihal.
Gayet Zeynep'in de benden <laughs> farkı yok yani. Karşılıklı bir savaş bu aslında. Sonra Nur Hanım bugün, dün dedi sanırım Zeynep'le ilgili de yazıyorlar falan
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim.
Hmm.
diye. Ben de bir şey denedim kendimce. Dedim ki kız kardeşim hani Zeynep'e böyle küfürlü değil ama olumsuz bir yorum yaz. Biz çekimdeyken dedim.
Ee.
Çekime girerken haber verdim. Kız kardeşim sadece yazmış ki Zeynep'e. Suratın çok arabesk yazmış ve dakikasında silinip engellenmiş. Yani bunu öğrenince aslında e, çok da sorun etmemeye devam ediyorum bu durumu.
Sen hala böyle kafandan konuşuyorsun. Ben artık gülüyorum. Çünkü senin için kendimi üzmeye değmiyor.
Kafamdan konuşuyorum. Nereden konuşmam gerekiyor? Ayağımdan mı?
Anladın mı? Boşu boşuna geçen hafta psikolojimi yerle bir ettin Nihal. Ee, artık buna izin vermeyeceğim.
Sen benim psikolojimi yerle bir ettin şiddet içerikli durumlardan.
Ee, bir, orada zaten sen benim yanımda makyaj yaptırıyordun. Ben de burada oturuyordum. Açık açık zaten birisiyle, Özden değildi o ama ya. Özden senle mi konuşuyorduk? Şey muhabbetini.
Yorumlar nasıl falan diye konuşuyor.
Ha, yorumlar nasıl dedi. Ben bana kötü yorum gelmedi. Küfür gelenleri zaten siliyorum dedim. Küfür olduğu zaman blok yapıyorum.
İşte ben de onu denedim Zeynep.
Bu sorulduğu üzere ben bunu söyledim. Ay bana hiç kötü yorum gelmiyor falan. Bunlar zaten benim konuşma tarzım değil yani.
Hayır gayet de Özden sen söyle o zaman.
Hala böyle o kadar komik görünüyorsun ki buradan.
Ya bin
Gerçekten komik görünüyorsun.
Ben mi komik görünüyorum?
tane yorumdan iki tane kötü falan dedim.
Pardon da bilgisayar başında insan bırakıyorsun ya. Biz çekimdeyiz.
Ne?
Dakikasında silip engellemek için bu kadar ne yaşadın sen ya? Bu kadar mı komplekslisin?
E çekimdeyiz burada. Ben hangi ara silip engelleyebilirim onu söyle.
İşte ben de onu merak ediyorum. İnsanları telefon başında falan bugün sen nöbet tut, kötü yorum gelirse sil falan mı yapıyorsun? Yani bunu merak ediyorum ben de.
Senin psikolojik sorunların mı var Nihal?
Benim mi senin mi acaba? <laughs>
Melisa'ya göre benim.
Ya sabır, ya selamet, la havle. Ya kızım sen <laughs> sen ne, ne yiyip ne içiyorsun ben gerçekten anlamıyorum ya. Ya bak burada beraber çekimdeyiz. Anladın mı?
Evet ben de bunu ben de bunu denedim diyorum Zeynep.
Ee, ben hangi ara silebilirim bunu? Bak buradan çıkınca okuruz. Ben kötü yorumları tutuyor muyum, tutmuyor muyum? Ben senin gözüne sokacağım. Ben silmiyorum.
Ya sana gelen yorumlar çok umurumda olduğundan değil.
Küfür olmadığı süre...
Buraya geldiğimde kuliste bu muhabbeti çok çeviriyorsun.
Ay şu an onun konusu konuşulduğu için.
Bana hiç kötü yorum gelmiyor.
Çok çeviriyorum.
Pardon da herkese hitap etmek zorunda değilim zaten. Ama ben burada senin kadar saygısızca hiç konuşmadım. Ve sen bana, bana hiç kötü yorum gelmiyor diye havalarda dolaşamazsın.
Ben konuştum ve onun acısını kendi içimde yaşadım. Psikolojim günlerce bozuldu. Onun üstüne de bir de başka bir olayla yaşadım. İyice psikolojimin durumunu anlayabiliyorsundur herhalde. Gerçi sen anlayamazsın da. Ee, yani sen sadece çok çok şeysin yani sürekli birilerini böyle bir şeylerin içine çekmeye çalışıyorsun.
Senin anlayıp da benim anlayamayacağım bir şey olamaz şu dünya üzerinde.
Ama artık biz yemiyoruz Nihal bunları.
Bir şeylerin içine Çekmek derken konuşma o zaman kuliste de bu kadar madem olayların içinde olmak istiyorsun deme.
Bak çok sakin gülerek konuşuyorum. Kiminle konuşma?
Bana kötü yorum gelmiyor hiç.
Özden kendisi sordu.
Neden falan deme. Duyuyorum demek ki.
Ama Özden kendisi şimdi bir sohbet ediyorduk.
Olabilir, ben de duyuyorum demek ki. O zaman kusura bakma, sen böyle dersen ben de merak eder bakarım yani.
E duyma, dinleme.
Bu kadar basit. Din...
Denemiş ve onaylamış.
Aynen öyle.
Dinleme Nihal. Nihal ben de Melisa'nın yaptığını yapayım. Seni engelleyeyim, fake hesap aç. Zaten fake <laughs> hesaplardan büyük ihtimalle fake hesaplarım var.
Fake hesap açmama gerek yok.
O bize kötü yorum yapanlardan birkaçı sensin.
Evet ya, ben üşeniyorum diyorum sana.
Bundan adım gibi eminim de.
Bana küfür yazan insanları engellemeye üşeniyorum.
Ay Zeynep bir dakika. Senin yorum silmeye vaktin yok, sonunda kötü yorum yapacak vakti yok. Kusura bakma da lütfen.
Aynen öyle yani.
O bana öyle derse ben de öyle derim Özden.
Ama aynı şeye geçiyor yani.
Silmiyorum de Zeynep. Yani bunu silmiyorum dersen bir sürü insan D M de attı yani.
Hayır,
Siliyor yorumlarımızı, siliyor, engelliyor bizi falan
Aa, tebrik ederim.
ayrıca silebilirsin de niye bu problem
diye.
Ay Öykü Hanım,
oluyor?
Silebilir de yüzün arabesk lafını silecek kadar ne yaşadın?
silmiyorum. Ayrıca küfürleri zaten siliyorum. Ben söyledim, ben rahatsız oluyorum küfürden ve ben küfürleri
E
Küfür yazma diye
siliyorum.
olabilir.
özellikle söyledim.
Sen niye, ya sen niye gocunuyorsun şu Melisa'yla benden? Ne yaran var bizimle alakalı?
Herhangi yorum sil...
Melisa'yı kendine yandaş çekip durma, şu an seninle bir mevzum var. Melisa katılmak istersen sana ayrıca cevap veririm.
Ben Melisa'yı katmıyorum. Dün Melisa'yla uğraştım, bugün benimle uğraşıyorsun ama ben sana şey yapmıyorum.
Melisa deyip durma. Uğraşmak diye bir şey yok. İçer, ben istediğim şeyi ifade edebilirim.
Gülüyorum.
Doğru olduktan sonra söyleyemeyeceğim bir şey yok burada. Niye bu seni bu kadar rahatsız ediyor madem doğru değil? Ki kendin söylüyorsun. Ya suratın arabesk denilince dakikasında silip engelleyecek kadar kompleksliysen ben sana bir şey demiyorum. Zaten o zaman kulise gelip de bana hiç kötü yorum gelmiyor deme.
Ee, buradan Ceylan Hanım, buradan Ceylan Hanım kusura bakmasın.
Bana çok kötü yorum geliyor. Hepinizi öpüyorum.
Bana bir sürü Ceylan'a benziyorsun yazan var ve hepsi orada duruyor. O zaman bundan da rahatsız olurum.
Ve ben sana burada sadece saçını şöyle yaptın diye, yo araba mevzusunda sadece dedim ki Ceylan dedim ve bana dedi ki benim yorumlarımı mı okuyorsun dedi ve o zaman hiç sayfasına girmemiştim. Böyle kompleks, kompleks sahibisin yani bu Instagram konusunda, kapat bence.
Serviste mi?
Şurada oldu olay. Ben sana sadece o zaman bu mevzularımız da dönmemişti.
Ha, ben de serviste anladım.
Hatta Gülay sen vardın, duy- duymuş olman lazım. Sen oturuyordun. Sadece bir şarkıdan mı ne bir araba mevzusu geçmişti.
Yo demiş olabilirim. Bunda ne var?
Ben de Ceylan'ın arabası gibi dedim. Sana bakarak söyledim. Sen dedin ki bana yorumlarımı mı okuyorsun sen dedin.
Bir şey soracağım. E bunda ne var? Şimdi bu konuşmada ne var? Demiş olabilirim.
Diyorum ki sen bunu çok kompleks yapıyor olabilirsin ama ben kendi düşüncelerimden eminim diyorum.
Nihal, Nihal. Kimin kompleksli olduğu belli.
Evet belli.
Belli.
Böyle dak- dakika başı silecek kadar ne yaşadın diyor ve susuyorum yani.
Almila. Maria.
Hep böyle birilerini karalama sürekli. Bir de basit konular yani farklı şeylerle gel bence.
Karalama derken sen butiklerden sponsorluk alıyorsun diyorum.
Senin bu beni bana gelen iyi yorumları senin kıskanın, kıskanmanı konuşuyoruz şu anda burada Nihal.
Bilmem ne kıskançlık takmış ya, ben senin neyini kıskanayım?
Diyorsun ki gelmiş
Zeynep teyze artık bunu dedirttiriyorsun, neyini kıskanayım ya?
Yavaş.
İkide bir kıskanma kıskanma diyor, yeter artık yani.
Yavaş Nihal. Nihal yavaş.
Zeynep teyze.
O kadar da değil.
Aa evet teyze.
Nihal, uyarıyorum hala ısrarla devam ediyorsun.
Ama sürekli insanlara kıs ve sürekli kıskançlık kıskançlık dediği için
Bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi karşılıklı tartışırken Zeynep ne dedi? Bak gene beni sinirlendiriyorsun. Bu bir sinyal. Biliyorsun ki Zeynep sinirleniyor. Daha önce burada biz bir şey yaşamışız.
ben de sinirleniyorum ama.
Sen de damarına basıyorsun burada.
Karşılıklı ama yani ben de şu an çok rahat değilim mesela.
Hazır mısın?
Hazırım.
Haydi geç bakalım.
Nihal, ben sizin kavga girmek istemiyorum. Üzerindeki elbise yakıştırdım. Güzel oturdu. Vücudunu güzel sardı. Ee, arka biraz kalktı. Yerini hmm. öpmeli o etek kısım.
Evet ama onu yürümek açısından da birazcık pay bıraktım ama arkayı düşünmedim.
Evet. Ee, ayakkabının uçları, parmaklar görmek istemezdim. Ama çivli olduğu için, yani çivli ayakkabı fikir olarak güzel. Daha böyle gotik, e, rock bir hava
Evet, ben de onu yaratmaya çalıştım.
yaratmaya çalıştın. Çanta bir bakayım. Ya onu sevmedim yani. O da makyaj çanta gibi bir şey ya da C D çanta.
Öylesine. <laughs> Evet.
<laughs> Ee, ama bütün şey olarak bugün beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Bir incir rica edebilir miyim?
Bir incir mi?
İncir. Çekirdeğini doldurmaya çalışacağım da. Ama dolmaz. Boşuna uğraşacağım. Elbisen o kadar üstüne olmamış ki artık o deformasyonlar drape gibi duruyor. O kolyen korkunç, ayakkabın berbat, çantan feci.
Uuu, o kadar.
Uuu, o kadar. O elbiseden de o deri ve tül kombinasyonundan çok sıkıldım. Hiç beğenmedim. Tek güzel şey saçın, makyajın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Keşke şu tülü giymeseydin, sadece o deri elbise olsaydı. Kolyeni çok beğendim.
Teşekkür ederim. Size hediye edebilirim.
Ah,
Bir kez kullandım. <laughs> Bu o da burada.
teşekkür ederim. Yani kızın Instagram'ından sana ne?
<laughs> Hayır işte. Onun Instagram'dan bana ne olayı şöyle ki kuliste gelip hiç kötü yorum almadığını söylüyor ve ben normalde o kötü yorumları çok okumazken üstüne düşüyorum yani. Aslında o benim psikolojimi bozuyor.
Sen karıştırıcı mikser seni.
Ne miksersin ne miksersin. Ondan sonra da kızın üstüne e, sinirlerini boşaltıyor, iradesinin dışına çıkıyor.
Evet ama ben de sinirleniyorum. Önemli olan kontrol yani burada.
Ayol sana ne?
Ama yani böyle söyleyemez, sinirlerim bozuluyor. Bana kötü bana kötü yorum geliyor, bana, bana gelmiyor.
E siler siler.
Silebilir ama o zaman burada bana hiç kötü yorum geliyor demesin. Çok gereksiz yani, bununla hava atıyor gibi. Çok saçma.
Ay, bir hayal dünyasında yani orası bir hayal, sanal bir platform. Bana da yazıyorlar neler neler neler. Yazsınlar yani ne yapalım? Neyse artık.
Kararları alalım mı? Nurella. Tarz değil. Ivana.
Teşekkürler.
Ben sana iki gün üst üste tarz değilsin diyorum. Bugün bendim, tarzsın diyorum.
Teşekkür ederim.
Yıldız sende. Kemal.
En güzel yöntem okumamak.
Belli aslında. Ben de okumuyordum da önceden.
Ben hiçbir yorumu okumuyorum. Umurumda değil, cahillik bazen mutluluktur. Tarz değilsin.
Teşekkür ederim.
Yıldız yok. Nihal'cim seni yerine alıyorum.
Özden.